Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Yeni bir Minecraft Modlu Survival bölümüne daha hoş geldiniz. Oh. Minecraft Modlu Survival 2. bölümdeyiz. Arkadaşlar intromuz hangisi olsun dediğimde hani yorum yazmazsanız her video değişik. Yani bir tane mesela bu videoda intro 2, başka bir diğer yani diğer videomuzda intro birinci introyu koyacağım. Ki siz cevap vermezsiniz. Arkadaşlar burada yanıt vermiyor. Ama ya geliyor hemen öyle birazcık şey oluyor yani. Drop gibi bir şey. Sabah bu arada ellerim çok terledi. Yaklaşık bir saattir Agari oynuyorum. Peçeteyle ellerimi siliyorum. Çok terledi yani ellerim. Tamamdır. Burada 42 mod dün göstermemiştim. 42 mod yüklenmiş, 42'si daha aktif. Abi üf. Yine skin yapmayı unuttum. Neyse bir dakika ben hemen. Evet canım arkadaşlar, skin yükledim. Şöyle bir şey. Böyle Call of Duty'deki Soap var yani. Mesh tabii, Kaplan Mark tabii. Onun skin'i. Arkadaşlar şey game mode'dan alacağım. Neydi onun ismi? Dur. Adını unuttum ya. Aerospace katalog game mode'dan alacağım. Zaten toprak. Durun bakalım hatta. Toprak, kitap ve zümrüt. Kolay. İleride zümrüt bulduğum zaman atarım bir tane tek. Bak, görünce de gitmeden duramıyorum. Dur. Bunu çok seviyorum bu modu. Yere atıyorsunuz. Attığınız halde ışık veriyor. Güzel bir mod bence. Çok güzel bir mod. Nedense demir az bulduk. Allah Allah. Demir hani çok çıkıyordu aslında ya. Bu kadar. Az çıkmaması lazım. Yani daha fazla. Bir iki tane tek bulduk ama çok çıkması gerekiyor yani demirin.
Arkadaşlar videoyu kapattıktan sonra bir iki tane daha mod yükleyeceğim. Biri Battle Tower modu. Hani üzerinde golemler var ya. Hani bir de Twilight Forest modu. Twilight Forest'a gerçi şimdi girişemeyeceğiz çünkü elmasımız. Hayır, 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 hayır. Elmasımız yok. Elmasımızın olması lazım. Bir tane yeter aslında elmas. Bir de demir de lazım kova için. Çünkü hani kovayla su taşıyacağız ya. Twilight Forest'ın yapılışı yani kovayı bu arada modsuz denemeyin, hani olmaz. Sonra demeyin niye, yani o modu yüklemeden olmaz. Hani demeyin niye olmadı. Sınırsız su kaynağı yapıyorsunuz. Sınırsız su kaynağı da zaten biliyorsun. İşte böyle buranın içine suyla kaplıyorsunuz. Sonra etrafına çiçekler. Sonra bu diyelim diamond'ı içine atıyorsunuz. Sonra atlıyorsunuz. Twilight Forest gidiyorsunuz. Arkadaşlar Twilight Forest modu güzel bir mod bence. Yani güzel. Şu an güzel. Hani orada Naga falan var. Naga. Çok var ya Naga. Yalnız çok var da hiç sayamıyorum. Abi çok, ya bilen bilir zaten, saymama gerek yok da. Selam. Selam. Zümrüt'e puan veriyormuş. Bu kadar mı? At. Ne? Ne? Ne oldu? Evet arkadaşlar, şimdi bir hata verdi. Oyun hata verdi.
Selam. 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 Hadi bakalım. Neyse biz de kamp yapalım ya. Game moda girmem lazım. Hiç kızmayın arkadaşlar. Hiç, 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 hiç. Yanlışlıkla kırdım. Yani benim suçum değildi. Ne bileyim ben geleceğini zannettim. Nereye koyalım bilir. Allah aşkına yemek var. Su var. Su geç oyunda içilmiyor da. Güzel bir şey yapalım ya, dur. Lantern alalım. Odun alalım. Önde ne istiyordu? Chest mi istiyordu? Chest yok kardeş. Chest şeyden nerede? Normal chest. Güzel güzel. Benim bu çirkin evim benim güzel kamp yerim oldu. Arkadaşlar hiç game moda girdim falan. Yok. Öyle bir şey yok. Mecburdum. Abi kamp ateşi nerede? Lan abi. Abi ne koyacağız buraya?
Lantern ışık saçıyor mu? Ben anladım bu işte. Neyse. Bunu koyalım. Böyle daha iyi. Hangi tuş şeydi ya? Ne bileyim. Güzel güzel. Neyse.
Tamam, güzel. Ben nasıl şey yapıyoruz yalnız? Of abi. Neyse arkadaşlar, bu bölümle şu. Neyse arkadaşlar, bu bölümde çok bir şey yapamadık ama olsun. Kısa sürdüğü için özür dilerim arkadaşlar. Game mode'a geçtiğim için de özür dilerim. Tamam arkadaşlar. Bu bölümde bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.